Teşekkür ederim Sayın Başkan. Ben de herkesi saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum öncelikle. Açıkçası bu sempozyum yapılırken bu konu üzerine çalışmaya gayret ederken diyelim. Aslında Hilmi Ziya Ülken'in 1931 ve 32 yıllarında yazdığı 8 adet makalenin bilgisine sahiptim. Fakat buradan ne çıkartabilirim, nasıl bir şey sunabilirim diye düşünürken aslında birkaç olay da oldu. Bunlardan bir tanesi sevgili Salih'in İznik şiirini göndermesiyle başladı diyelim. Ben de İznik'te çalışırken. Evet, İznik şiiriyle başladı. Dolayısıyla ikinci nokta da şuydu. Yine o günlerde Türkiye'de kent sosyolojisinin gelişimi üzerine çalışırken hocam sizin Ayda Yürükan makalenizi görünce orada da Gönen monografisini bir kez daha hatırlamış oldum. Aslında daha önce okumuştum. Ve yine üçüncü bir olay da şu oldu. Yine Türkiye'de kent sosyolojisinin gelişimi ile ilgili bir bölüm yazmaya çalışıyordum. Orada notlara bakarken İlhan Tekeli hocanın şöyle bir değerlendirmesi var. Metafizik nitelikli spekülatif çalışmalar olarak görüyor. Özellikle 1960 öncesi görgül araştırmalarla başlatır kent araştırmalarını. Dolayısıyla bu da beni tekrar tetikleyici bir noktaya doğru götürdü ve bu üç olaydan sonra evet, görgül araştırmalar konusu ama şunu ifade etmek istiyorum. Özellikle Hilmi Ziya Ülken, işte Gerhard Kessler, Fındıkoğlu gibi aslında çok farklı isimlerin yaptığı çalışmalar var zaten. Dolayısıyla ben de aslında Hilmi Ziya Ülken'in bu 8 yazısı etrafında bir kent sosyolojisi başlangıcı var mıdır, bir ilk adımlar atılmış mı diye baktım. Şimdi ben konuşmamda aslında Hilmi Ziya Ülken'in yazısındaki temel unsurlara çok özetle değinmek istiyorum aslında. Ama temelde buraya geçmeden önce iki başlıktan bahsedeceğim. Bir tanesi erken Cumhuriyet döneminde kent, kentsel gelişmeler ve müdahaleler ekseni var. Özellikle Hilmi Ziya Ülken'i bu yazıları yazmaya götüren şeyler neydi? Neden bu yazıları kaleme aldı? Çünkü şunu da ifade etmem lazım. Benim işim hem kolay hem zor, kent üzerine yazılan yazılarını değerlendiren başka bir çalışma ya rastlamadım doğrusu. Başka Türk sosyologlarının yaptığı çalışmaları değerlendiren yazılar var. Dolayısıyla bu dönemde nasıl bir başlangıç vardı ona odaklanmaya çalıştım. Biraz erken Cumhuriyet'teki müdahalelerden bahsedeceğim. Sonra yine 1950'lerin sonuna doğru biten öğrencisi Ayda Tanyeli, sonra Ayda Yürükan oluyor. René Meunier üzerine bir doktora tezi var. Ve aslında Hilmi Ziya Ülken'in de bu yazıları Meunier'in kitabından çeviriler, tercümeler ama bir taraftan kendi eklemeleri de söz konusu. Dolayısıyla biraz René Meunier'in yaklaşımından da bahsetmek istiyorum ve son olarak da Hilmi Ziya Ülken'in yaklaşımıyla ilerlemek ve bitirmek istiyorum aslında. Temel tezimi ifade etmeye çalışacağım. Şimdi öncelikle 1923 ve sonrasında İstanbul'un başkent olma özelliğini yitirdiğini biliyoruz. Ankara'nın başkenti ilan edilmesi söz konusu ve ciddi bir başkentin inşası gündemiyle karşı karşıya kalıyoruz. İşte Jansen planı var malumunuz ve burada aslında kentlerin özellikle yeni başkentin inşası gündemde. Hemen ardından 1927 ve sonrasında 20'lerin sonuna doğru İstanbul'da böyle bir gündem oluştuğunu söylemek mümkün. Bir taraftan müdahale planları yapılmaya başlanıyor. Bu yıllarda aslında literatüre damgasını vuran unsurlar sosyolojik metinler değil. Daha çok şehircilik üzerine çalışmalar olduğunu görüyoruz. Bunlar da asrileşme, çağdaşlaşma belki daha sonra gelecek. Ama kente ilişkin kavram setine baktığımızda yapılan çalışmalarda şunu görüyoruz. İşte temizlemek, estetik hale getirmek, düzenlemek, şehircilik etrafındaki tartışmalar aslında biraz daha mevcut kentlerin yenilenmesi üzerine kurulduğunu söylememiz mümkün. Tam bu noktada yine başka bir takım unsurlar da devreye giriyor. Özellikle Belediye Kanunu 1932'de, sonra Belediye Yapı ve Yollar Kanunu 1933'te. Hani bunların ne ilgisi var diyeceksiniz ama belki sonunda ben de bunları bağlamaya çalışacağım. Mesela 1932'de yayınlanan Belediye Kanunu 1980'lere kadar etkili olan 1984'te değişiyor. Çok, çok da iyi ve kapsayıcı bir kanundur bu arada. Ve Belediye Yapı ve Yollar Kanunu da ise her belediyenin, her şehrin, her belediyenin 5 yıl içerisinde planlamalar yapması önerilmiştir. Ve dolayısıyla bu planlamalar etrafında şehre yabancı uzmanlar davet edilir. Şehircilerdir bunlar. Üç tane şehirci var. Lambert, Elgötz ve Agache. Nasıl okunur ben de bilmiyorum hocam ama artık böyle telaffuz edeceğiz. Dolayısıyla üç şehirci rapor yazıyor ve bu raporlardan sonra aslında Elgötz'ün raporu belirlenmiş olmasına rağmen bunlar detaylı tartışmalar, çok girmeyeceğim tabii ama uygulanmıyor. Sonrasında biliyorsunuz Henri Prost'un bir planı söz konusu. Ama bunların temel motivasyonu aslında daha çok şehircilik meselesiyle ilgili olması aslında. Yani şehircilik tamamen bir tartışma. Celal Esat Arseven'in şehircilik üzerine bir kitabı var mesela yine bu dönemde. Söylemeye çalıştığım aslında o dönemin koşulları ve bağlamı içerisinde temel gündem sosyoloji ya da içtimaiyat değil aslında. Şehre bakış ve şehirle ilgili temel tartışmalar ve müdahaleler, yani planlar ve programlar bu eksen üzerinde ilerliyor. Dolayısıyla böyle bir yoğun bir gündemin olduğu dönemde 1924'te yayımlanmaya başlayan bir belediye mecmuası var. Aslında ilk adı İstanbul Şehremaneti Mecmuası iken İstanbul Belediye Mecmuası'na dönüşüyor. Ve bu mecmuada aslında sadece Şehirle ilgili haberlerin yayınlandığı değil, aslında düşünce yazılarında yer aldığı kapsamlı bir dergi olduğunu söylemek mümkün. Bu dergiyle ilgili de çalışmalar var tabii ki ama çok kısaca şunu söyleyelim. Sadece bu çalışmaların, bu yazıların dediğim gibi şehre dair istatistiklerden başlayarak, mesela bize çok ilginç gelebilir ama 1930'ların ikinci yarısına kadar neredeyse düşünce üreten yazılarda olduğunu söylemek mümkün. Dolayısıyla böyle bir hava içerisinde 1931-32 yıllarında Hilmi Ziya Ülken'in yazılarını kaleme almaya başladığını görüyoruz. Tam buraya geçmeden önce aslında bu yazılardaki René Meunier vurgusuna geçmek istiyorum. Çünkü Meunier'in yazdığı bir kitap var. Şehirlerin Oluşumu Teşekkülü üzerine ve 1910'da yayımlanıyor. Ve bu kitabın bir kısmı da şeye çevriliyor. İngilizceye, Amerikan Sosyoloji Dergisi'nde 1910'da yayınlanıyor. Bu da Şehirlerin Tanımı adında, The Definition of the City adında bir çeviri. Yarım bir çeviri ama Amerikan sosyolojisinde de özellikle Chicago Okulu'nda insan ekolojisinin gelişiminde etkin olan klasik metinlerden bir tanesi. Hatta bu metne baktığımızda 2017'de Şehir Sosyolojisinin Klasikleri adı altında yayınlanan ilk metin aslında. Yani modern dönemdeki ilk metinlerden bir tanesi 1910'da yayınlanıyor ve bunun çok hızlı bir şekilde alımlandığını söylemek mümkün. Peki Meunier'in en önemli tarafı ne? Açıkçası şehir tanımı üzerinde durması ve şehre ilişkin bir tanım getiriyor. Meunier'e göre şehir, şöyle kısaca okumak istiyorum. Nüfusuna oranla coğrafi temelli dar olan ve aileler, meslek grupları, sosyal sınıflar, mezhepler ve çeşitli heterojen grupları içine alan karmaşık bir yerleşme grubudur. Aslında bu zamana kadar çeşitli girişimler var ve bu girişimlerin önemli bir kısmı farklı disiplinler tarafından gerçekleştiriliyor. Meunier esasında daha bütünleyici, daha kapsayıcı bir tanıma doğru geçmeye başladığını söyleyebiliriz. Burada özellikle altı çizilmesi gereken noktalardan bir tanesi Meunier'in sosyal morfoloji, şehir sosyolojisi ve öncüsü telakki edilen insan ekolojisi sahasındaki çalışmaları. Aslında daha önceki tanımlamalardan şöyle örnek vereyim. Tarihi çalışmalar yapıldığı için şehrin ortaya çıkışının sadece belli coğrafyalarla sınırlanması söz konusu ya da şehre verilen tariflerde iktisadi fonksiyonun belirgin olarak ortaya çıkması, askeri fonksiyonun ortaya çıkması gibi böyle sınırlayıcı bakış açıları var aslında bakarsanız. Dolayısıyla bu sınırlayıcı bakış açısını değiştirmeye çalışan sosyolojik bir tanımlama girişimi olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle bunu vurgulamak istiyorum. Dolayısıyla burada Şehir sosyolojisi bağlamında meseleyi aydınlatmaya çalışıyor Hilmi Ziya Ülken. Peki ne yapıyor burada? İlk yazısı kent sosyolojisine giriş niteliğini taşıyor. Aslında bu ilk yazıyla bence bütün yapmak istediği şeyi yapıyor. Ben çok özet geçeceğim. Hani sorular olursa ya da detayları aslında yazıda göstermeye çalışacağım. Şehir içtimaiyatın çerçevesini çiziyor. Özetle şunu söyleyebiliriz. Bir disiplin olarak kent sosyolojisinin ya da şehir içtimaiyatının henüz kurumsallaşmadığı, henüz çok yeni tartışmaların olduğu, işte 1925'te yayımlanıyor biliyorsunuz. Robert Park ve Ernst Burgess'in metni, Şehir adındaki metni burada yayınlanıyor. Dolayısıyla aslında çok böyle yeni bir tartışma var. Bu yeni tartışma içerisinde böyle bir alt disiplin var mı tartışmasını çok erken bir zamanda yapması bence önemli. Bunu aslında sadece bir alt disiplin olmalı şeklinde gibi değil de şehir içtimaiyatının aslında ne kadar sorunları anlamak ve çözmek noktasındaki imkanlarına değindiğini söyleyebiliriz. Burada Ülken ilk olarak diğer ilimlerle olan ilişkisini ortaya koyar. Neden bir şehir içtimaiyatına ihtiyaç var sorusunun cevabını verir ve buna göre her ne kadar şehirler bulundukları siyasi yapıların bir uzantısı gibi değerlendirilse de tarihsel olarak farklı yapılar ve ilişkiler içerdiği, yerleşik toplulukların en mühimini oluşturduğu ve bir yerde toplanmanın belirlediği bir toplumsal mekan olduğu için tetkik edilmelidir. İçtimaiyat ilminde şehir içtimaiyatına gerek vardır. Aslında bugün veya işte 1980'li 90'lı yıllarda veya günümüzdeki tartışmaları da düşündüğümüzde çok erken dönemden itibaren bir konumlandırma çabası var ve bu konumlandırma çabası içerisinde coğrafya ve özellikle beşeri coğrafyayla ve tarihle olan ilişkisine de değindiğini görüyoruz. Hatta bunu uzunca bir yer ayırdığını söylemek mümkün. Tabii ki özet olarak fiziki coğrafyayla ya da beşeri coğrafyayla ilişkide olduğunu ve bu üretilen bilgilerden, verilerden yararlandığını söyler. Fakat bu ilimlerin statik bir mekan çerçevesini oluşturduğunu, şehir içtimaiyatının ise daha bütünsel bakarak içtimai mekana odaklandığını söylüyor ki burada zaman ve mekanın aslında içtimaiyat, şehir içtimaiyatı içerisinde nasıl bir bütünlük arz ettiğini bize net bir biçimde gösterecek. İkinci olarak tarihle, özellikle zaman vurgusu üzerinden toplumsal mekandaki yapıya ve ilişkilere odaklanır. Tarih ise cüzi ve ferdi olanları ele alır.
Gelişmeler hakkında bilgi verirken zamandaki değişmeleri gösterir ancak şehir içtimaiyatı sosyolojik tiplerin zamandaki değişimine odaklanır. Son olarak Ülken şehircilik ile şehir içtimaiyatı arasındaki farklara değinir. Yani az önce bahsettiğim o günkü temel tartışma noktalarından bir tanesi olan şehircilik ilimine de, daha doğrusu şehirciliğe gelir, şehirciliği bir ilim olarak değil bir ideoloji olarak tanımlayacaktır. İyi bir şehircilik için şehir içtimaiyatını zorunlu tutar ve burada daha sonra altını çizeceği gibi o günkü tartışmaları da bu arada göndermede bulunuyor. Hani bugün sabah da konuşulan konularla söyleyelim. Hilmi Ziya Ülken aslında benim bu yazılar üzerinden söyleyebileceğim şey yaşadığı dönemdeki meselelerle ilgili, politikalarla, müdahalelerle ilgili ya da siyasetle ilgili aslında yazdığı metinlerde çok doğrudan bence hani biraz belki dolaylı ama doğrudan diyebileceğimiz göndermeler içeriyor. Dolayısıyla bu şehirle ilgili, şehircilikle ilgili kısma tekrar geleceğim sonuç kısmında. Burada çok özetle şundan bahsedilebilir. Şehir tarifleri üzerinde duruyor. Yani şehirlerin nasıl tarif edilebileceği. Fakat yapmaya çalıştığı şey aslında belirli şehir tiplerini açıklamak değil. Şehri ilmi açıdan nasıl tipleştirebileceğimiz üzerinde kriterlere ulaşmak ve burada da aslında Meunier üzerinden daha önce geliştirilmiş şehir tanımlarını, şehir tiplerini eleştirerek ilerlediğini görebiliriz. Yani şehirlerin fonksiyonlarını. Tamam hocam. Dolayısıyla burada Ülken peki bunu nasıl yapıyor? Yani şehir tanımları, şehir tipleri, şehirlerin fonksiyonları, bunları Meunier'in yaklaşımı etrafında tartışırken kullandığı iki tane çerçeve var. Bunlardan bir tanesi karşılaştırmalı bir analize gittiğini söylemek mümkün. Özellikle sadece işte Garp o günkü deyimiyle bugün Batı şehirleri üzerinden bir tanımlama değil, aynı zamanda Meunier'den aldıklarının yanı sıra kendinin de eklediği farklı çalışmalar var. Şunu kastediyorum. Aslında Çin'den Hindistan'a kadar, Güney Afrika'ya kadar farklı coğrafyalardaki şehirlerin karşılaştırmasını yapıyor. Aslında burada karşılaştırma metodunu çok verimli bir biçimde kullandığını söyleyebiliriz ve bütün aslında bu şehir tiplerine itirazı tam da bu karşılaştırma üzerinden gerçekleşiyor. İkinci olarak da meseleye tarihsel bir bakış açısıyla baktığını da görüyoruz. Yani zaman içerisinde gerek ilk devirdeki kentler, gerekse orta devirdeki kentler, sonraki yenilenme dönemi, sonra çağdaş kentler açısından bakıldığında aslında Hilmi Ziya Ülken'in kentle ilgili yazılarındaki perspektifi zamansal açıdan, tarihsel açıdan çok kapsayıcı bir nitelik taşıyor. Dolayısıyla aslında iki temel yöntem üzerinden, tarih ve karşılaştırma üzerinden ve üçüncüyü de buraya ekleyebiliriz. Kuramsal bir yaklaşım geliştirerek şehir içtimaiyatının aslında O günün koşullarında şehirle ilgili sorunlarımızı çözebilecek temel bir ilim olduğunu aslında bizim sosyoloji, çünkü o günlerde ihmal ediliyor. Şunu da ekleyerek hocam tamamlıyorum. O günlerde 1934'te Mehmet Ali Şevki'nin bu planlarla ilgili bir yazısı var. 1937'de Ziyaettin Fahri Fındıkoğlu'nun yine bir yazısı söz konusu. Hakeza görüldüğü gibi Hilmi Ziya Ülken'in de yazısı söz konusu. Aslında şehirde olup bitenlere ilişkin bir tavır, bir duruş, bir ele alış biçiminin olduğunu görüyoruz ve bunu aslında çok sofistike bence, biraz önce Yüceoğlu'nun da vurguladığı gibi işte felsefi zeminden de hareket ederek ama belli bir metodolojik yaklaşımı da içeren, bunun adına da ben tarihsel, karşılaştırmalı ve kuramsal bir bakış açısı olarak zikrediyorum. Dolayısıyla bunların metafizik nitelikli spekülatif çalışmalar olmadığını, aslında sosyolojinin özüyle, sosyolojik düşünme biçimiyle yakından ilişkili olduğunu düşünüyorum. Sabrınız için teşekkür ederim.